Norveç, Avrupa'nın kuzeyinde yer alan bir ülkedir. Kuzey Avrupa'nın Skandinav ülkeleri arasında yer alan Norveç, doğal güzellikleri, sosyal refahı, teknolojik gelişmişliği ve sürdürülebilir kalkınması ile tanınır. Şimdi, Norveç hakkında daha fazla bilgi edinmek için birlikte yolculuk yapalım. Vikingler Norveç'i dünyaya tanıttılar. Orta Çağ'da Norveç, İsveç ve Danimarka ile birlikte hareket eden bir ülkeydi. Ancak bin sekiz yüz on dört yılında Norveç, İsveç'ten ayrıldı ve bağımsız bir krallık oldu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Norveç, Nazi Almanyası tarafından işgal edildi, ancak bin dokuz yüz kırk beşte Almanlar Norveç'ten çıkarıldı. Bugün Norveç demokratik bir ülke ve parlamentarist bir monarşi olarak yönetiliyor. Norveç, doğal güzellikleri ile ünlü bir ülkedir. Fiyortları, buzulları, dağları ve ormanları ile Norveç, doğa severlerin ilgisini çeken bir yerdir. Ayrıca Norveç'in kuzeyinde kuzey ışıkları görülebilir. Bu doğal olay, turistlerin Norveç'e gelmesinin en önemli nedenlerinden biridir. Norveç, dünyanın en refah ülkelerinden biridir. Norveç, eğitim, sağlık, sosyal güvenlik ve diğer hizmetler için vatandaşlarına ücretsiz veya ucuz hizmetler sunar. Ayrıca Norveç, cinsiyet eşitliği ve insan hakları konusunda dünya liderlerinden biridir. Norveç, teknolojik gelişmeler konusunda da öncü bir ülkedir. Özellikle çevre dostu teknolojiler konusunda çalışmalar yürüten Norveç, elektrikli araçların yaygınlaşması ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı konusunda dünya liderlerinden biridir. Norveç, sürdürülebilir kalkınma konusunda da dünya liderlerinden biridir. Norveç, sera gazı emisyonlarını azaltmak ve çevreyi korumak için çalışmalar yürütmekte ve fosil yakıtların yerine yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmaktadır. Ayrıca, Norveç, dünya genelindeki fakirliği azaltmak ve insani kalkınmayı desteklemek için çaba göstermektedir. Norveç, doğal güzellikleri, sosyal refahı, teknolojik gelişmişliği ve sürdürülebilir kalkınması ile dünya genelinde takdir edilen bir ülkedir. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.